Kaleciliğini söylemene gerek yok yani. Orta çağ.
Kıymetli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programının ikinci bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Mehmet Ali abiyle birlikte birazdan Medine dönemine gireceğiz ama ondan önce şu anda İstanbul'da bir canlı bağlantı yapacağız. Telefon bağlantısı. Ee, Hacı Veyiszade merhumun e, torunlarından Doçent Doktor Sabri Küçük Aşçı Beyefendi ile görüşeceğiz. Marmara Üniversitesi Fen Edebiyatı Fakültesi Dekan Yardımcısı kendisi şu anda telefonumuzda. Efendim iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Ee, Ali Ulvi Kurucu Bey ile ilgili olmak üzere neler söylemek istersiniz efendim?
Efendim, stüdyonuzdaki misafirlere, konuklara da hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, şimdi e, müsaade ederseniz e, normal hayatta e, Ali Ulvi amca dediğim için aynı o şekilde konuşacağım.
Buyurun efendim.
E, şimdi e, tabii e, Osmanlı e, münevveri diyebiliriz. Son Osmanlı efendisi diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, Ali Ulvi amcamın şahsında Osmanlı Efendisi'nin iman, irfan, ahlak, e, kibarlık, nezaket, itidal ve basiret gibi vasıfları e, çok rahat e, görüp hissediyorduk, birlikte yaşıyorduk. E, çünkü günümüzde e, artık e, insanı kamil olarak nitelendirdiğimiz Osmanlı Efendisi'nin örnekleri maalesef kalmadı. Ee, onun için e, aslında e, Konya'mızda e, Konya kültürüne katkıda bulunma, geçmişten bugüne Konya kültürünü taşıma bağlamında e, Ali Ulvi amcamın çok büyük hizmeti olduğunu düşünüyorum. E, büyük dedem Hacı Veys Efendi e, ile birlikte başlayan anlayışın e, Ali Ulvi amcamla birlikte sürmüş olduğunu görüyorum.
Evet.
Çünkü ben kendisiyle birlikte yaşadığım zaman e, ne görüyorum? Güler yüz görüyorum, hoş sohbet görüyorum. Karşısındaki insanlara küçük büyük ayrım yapmadan iltifatlarını hiçbir zaman için esirgemeyen bir kimse görüyorum.
Evet.
E, ve e, Tam anlamıyla bizim eski fütüvvet ahlakını e, yaşayan, hasbi olan bir e, sorumluluk duygusuyla hareket etmeyi hiçbir zaman için bırakmayan, terk etmeyen bir e, portre olarak karşımızda duruyor.
Evet.
E, bu çerçevede düşünmek, bu çerçevede anlamaya e, çalışmak lazım.
Evet. Efendim kendisini siz yakından tanıdınız. Ee, ondan hatıratından, onunla ilgili hatıralardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi onunla ilgili e, mesela e, hatıratta belki çok fazla yer verilmeyen bir, bir konudan bahsedeyim. E, belki stüdyodaki konuklarınız ondan bahsetmişlerdir. Türkiye'den hiçbir zaman kopmadığı konusunu. E, mesela sadece o Türkiye'den e, gündelik meselelerle ilgili konularla kopmadığı gibi Türkiye'deki ilmi faaliyetlerden de hiçbir zaman için kopmamıştı. E, mesela e, Erol Güngör'ün, e, rahmetli Erol Güngör hocamızın Konya Selçuk Üniversitesi'ne de e, önemli katkılarda bulunan Erol Güngör hocamızın e, İslam'ın Bugünkü Meseleleri adlı kitabını e, Türkiye'de pek çok kimse okumadan önce e, Ali Ulvi amcamın okumuş olduğunu görmüştüm. Ve e, kendisiyle o kitap üzerinde konuşmuş ve şu sözleri söylemişti. E, aslında e, Erol Bey e, söylenmesi gereken ve bizim söylememiz gereken bazı şeylerin altını çizmiş diye kendisi e, işte e, Türkiye'deki Müslümanların e, İslam düşüncesine yeni bir e, yol açma konusunda e, büyük bir e, aşkının olduğunu ve bununla ilgili katkıda bulunan herkese de büyük bir e, hayranlık beslemiş olduğunu ve rahmetli Erol hocamıza da bu anlamda e, bir kadir şinaslık göstermiş olduğunu söylemek isterim.
Efendim e, başka e, özel hatıralarınız var mı? Burada e, seyircilerimiz dinlediği zaman istifade edeceği hatıralar varsa onları da alalım.
E, bir, bir, bir hatıra olarak bir de şunu, şunu özellikle söylemem gerek, gerekir.
Buyurun.
Çünkü e, Konya'da e, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi dedemle ilgili hatıra dinleyenler sürekli e, onun e, ibadet aşkına olan e, durumundan bahsederler. E, ben aslında Hacı Veys dedemi bizzat görmedim ama e, onunla ilgili anlatılanların aynısını e, Ali Ulvi amcamın hayatının içerisinde bizzat gördüm.
Mesela kendisi bizim Konya kültüründe, Osmanlı kültüründe e, ki bütün namazla ilgili adetleri, yani mesela tesbih çekmedir, e, kâmet getirmedir, e, namazdan sonra mihrabiye okumadır ve bütün bunların hepsini hayatının hiçbir döneminin içerisinde terk etmemişti.
Evet. Evet.
E, ayrıca e, tabii bütün bunları yaparken bizim Konya kültüründen, Osmanlı kültüründen hiçbir zaman için kopmamıştı. Mesela çok derin bir musiki bilgisi vardı. E, onun için güzel Kur'an-ı Kerim okuyanı, güzel bir yazıyı, güzel bir eseri görmüş olduğu zaman bundan çok büyük mutluluk duyardı. Onun için hatta e, memleketimize o kadar bağlıydı ki biliyorsunuz Konya'nın e, önemli bir kesimi e, geçmişten bugüne, bugün biraz azalmış olsa da tarımla uğraşıyor.
Evet.
Mesela e, Ali Ulvi amcamın Medine'de olsun, Konya'da, şey İstanbul'da olsun en çok takip ettiği hususlardan birisi de Konya'ya yağmur yağıp yağmadığı ve ekinlerin nasıl olup olmadığı hususuyla ilgili hem e, dua eder ve hem de takip ederdi.
Evet.
Yani e, hava durumunu e, sürekli olarak takip etmiş olması onun işte e, Konya'yı bir aşk olarak hiçbir zaman için unutmamış olduğunu e, hep e, bizzat yaşadım, şahit oldum yani.
Evet.
E,
Türkiye hasreti sürekli hayatı boyunca da devam ediyor ve sürekli Türkiye'deki gençliğin yetişmesi için dualarda bulunuyor değil mi?
tabii o, o var, işte e, hatıratın içerisinde var. E, fille hep ve la yahterik diye, ateşler içinde fakat yanmıyor diye e, o Mısırlı bir e, katibin e, yazısında ve bir e, ona bağlı olarak dinlemiş olduğu bir hutbeden etkilenmiş oluyor ve bundan dolayı e, Türkiye'deki özellikle bugün e, İmam Hatip neslinin e, ulaşmış olduğu seviyeyi aslında o, o günlerden görmüş olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz e, rahmetli benim dedem Hacı Veyiszade Mustafa Efendi e, Konya İmam Hatip Okulu için, Türkiye'deki İmam Hatip Okulları için onlar büyük gayretler sarf ettiler.
Evet.
Onlar yola çıktıkları zaman onlarla birlikte e, hareket etmeyen, onların hareketlerinin çok böyle istikbalinin olmadığını düşünen insanlar vardı. Ama rahmetli Ali Ulvi amcam bizzat kendisi hayatının içerisinde de bununla ilgili örnekler yaşamış olduğu için Türkiye'de İmam Hatip neslinin gelmiş olduğu noktayı ve bugün de aslında Türkiye'deki e, bugün bizim e, Kendi geçmişimize dönmek, kendi öz kültürümüzü, öz değerlerimizi yeniden canlandırma konusundaki en büyük katkının İmam Hatipler tarafından yapılacağını hissetmiş ve onun için bu aslında alevler için de fakat yanmıyor diye gençlikten kastı İmam Hatip nesli için e, kastetmişti.
Evet.
Onun için ömrü İmam Hatip nesline, İmam Hatip e, öğrencilerine, yani bir anlamda amcasından el almak suretiyle e, özellikle İmam Hatip gençliği üzerinde çok büyük bir e, e, beklentisi, ümidi vardı. Ve e, aslında onların bir kısmını gerçekleştiğini de gördü.
Evet.
Ama ben şuna inanıyorum, çünkü kültür devamlıdır, manevi işaretlerin bağlılığı devamlıdır.
Evet.
E, o anlamda e, Ali amcamın e, rahat uyumuş olduğunu bu anlamda düşünüyorum.
Hatta Medine'ye buradan gençler gittiği zaman siz benim kabul edilmiş dualarımsınız filan diye de söylediği e, o hatıratta var.
Tabii evet, e, kabul edil, benim kabul edilmiş dualarımsınız, gerçekleşmiş rüyalarımsınızdır diye bunu çok sık olarak tekrarlardı. Ee, onun için mesela seksenli yıllardan sonra emekli olduktan sonra e, İstanbul'a geldikten ve Konya'ya geldiği zaman en çok gittiği yerlerin başında bu e, şeyler, gençlerin olduğu programlar, toplantılara çok sık olarak katılıyordu. E, hatta e, oralarda özellikle e, daha çok öğrenmeye, daha çok yeni bilgiler bulma konusunda gayret gösteren e, bir şeyler duyduğu zaman bunlara çok e, sevinirdi. Bazen mesela ufak tefek kısır tartışmaların olduğu bazı konularla ilgili sorular sorulduğu zaman orada çok fazla kırmadan, çünkü insan kırmayı hiç sevmezdi, çok fazla kırmadan cevaplar verir. Fakat eve geldiği zaman bunları üzülürdü ve bazen zaman zaman benimle paylaşırdı. Ee, işte e, dünkü toplantıda ben e, aslında bahsetmiştim. Burada bir kere daha söyleyeyim. Meşrep farklılığını hiçbir zaman için bir problem haline getirmemiş olması aslında o e, konuşmamın başında bahsetmiş olduğum Osmanlı e, münevveri, Osmanlı e, insan kamil tipi e, portresi anlamında e, bu söylemiş olduğum husus uyuşmuş oluyor.
Evet. Ee, hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hay, hayırlı akşamlar diliyoruz.
E, hayırlı Akşamlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz biz de.
Kıymetli izleyicilerimiz, Marmara Üniversitesi Fen Edebiyatı, Fen Edebiyatı Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Sabri Küçükaşçı Beyefendi ile telefon görüşmesi yapmış olduk canlı yayın esnasında. Şimdi tekrar Mehmet Ali Uz Bey'e dönüyoruz ve Medine döneminden bahsediyoruz. Buyurun.
Efendim, Medine dönemine başlamadan evvel Mustafa Bey'in bahsettiği, o gençliğe verdiği önemle ilgili yazdığı bir şiiri var. Müsaade ederseniz önce onu okuyayım.
Buyurun. Buyurun efendim.
İmanına saldırmayı meslek edinenler, hala buna rağbet rağmen yine aydın geçinenler, asla bu asil millete önder olamazlar. Fikri kölelikten ebedi kurtulamazlar. Sen gayeni şimşek gibi bir hızla yaşat da, ilhamına imanının iclalini kat da. Düşman o mehabetli huzurunda eğilsin, herkes vatanın sahibi kimdir onu bilsin. Günden güne ulvi seviyen yükseliyorken, millet seni imanına önder biliyorken, davada hedef kutbuna son hızla ilerle, şahlanmayı alkışlayacak kafilelerle. Öyle diyor.
Evet. Orada e, Ali Ulvi Kurucu Bey kütüphane müdürlüğü de yapıyor. E, bu esnada da birçok kimseyle, kimseyle tanışma fırsatı buluyor.
Bu oraya oraya geçmeden
Buyurun.
Dur şimdi oraya geçme, geçmeyelim.
bu, bu konulara bir ilave yapmamız lazım. Ee, o da şu:
Buyurun hocam.
Şimdi
Ali, Ali Ulvi abi e, aynı zamanda bir e, dava şairiydi. E, güzellikleri terennüm ettiği gibi e, Müslüman Türk'ün imanının ihya edilmesini istiyor ve bizim cemiyetimizin tarihte olduğu gibi bir halkı cedid ile, yeni bir diriliş ile ihya olmasını istiyordu.
Evet. İman davasında şairiydi.
Yani buna yalnız iman, İslam davası gel demek yetmiyor. Yani bunların hepsini cami, e, İslam dünyasının yalnız e, Türklerinde değil, İslam dünyasının e, hali pürmelalini yaşadığı dönemlerin e, çocukluğu ve gençliği geçmiş ve daha sonra da İslam aleminin bugün de problemleri bitmemiş, bunun ızdırabını yaşamış, e, komünizmin esir Türklere neler yaptığını Şeyh Şamil'in torunu Said Bey amcadan dinlemiş,
yani toplumun bütün meselelerini
Evet.
e, Filistin'de Yahudilerin neler yaptığını Mısır müft- e, Kudüs müftüsünden dinlemiş, Mısır'ın halim pürmelalini, e, İngiliz ve Fransız sömürgelerinin izlerini görmüş bir insan olarak e, İslam dünyasının çilelerini hacca gelenlerle de canlı şekilde yaşayan, Müslümanların ahvalini görerek üzülen, Ve Rabbine niyaz eden, Kur'an'a sarılan, peygamber sevgisine sığınan bir şahsiyet olarak hayatını ve şiirlerini bu konuya hasretmiştir.
Evet. Birinci elden dinlemiş. Evet.
Onun için Ali Ulvi Bey'in eserlerinin adını biraz sonra söylerseniz işte şiirleri var, e, sohbetleri var, nesirleri var. Bir de tercümeler var. Birkaç tane Arapçadan e, bir kısmı küçük, bir kısmı kitap halinde dört tane
Dört, tane, dört eseri var tercüme olarak.
Evet.
tercümesi var. Ama Ali Ulvi Bey'in sohbetlerinin, şiirlerinin temel noktasını bu dava teşkil ediyor.
Evet.
Ve bu efendim hem Türkiye'nin hem İslam dünyasının bunları Ali Ulvi Bey böyle birbirinden ayırmıyor.
İslam dünyasının davası diyelim. Evet.
Bunların hepsini Müslümanların bir problemi, insanımızın bir derdi olarak görerek ihya olmasını istiyor, ayağa kalkmasını istiyor.
Evet. Geri kalmışlığımızın nedenleri üzerinde duruyor.
Yani ben o kelimeleri sevmiyorum tabii, bizim terimlerimiz değil onlar.
Evet. Evet.
Ben onları kullanmadan İslam dünyasının hali pürmelali demek yeter yani.
Tamam. Hepsi anlaşılıyor.
O, o, o kelimeler, o terimler bizi sapıklığa götürüyor sonunda. Biz çok kullanıyoruz bu kelimeleri. Bunlar Batı'nın kullandığı kelimeler, diyaloglar, e, e, problemli terimler ve mefhumlar. Biz bunların esiri olmamalıyız. Ama İslam dünyasının kendi problemleri var. Bu problemler on sekiz, on dokuz, yirminci asrı başına kadar, Birinci Dünya ve İkinci Dünya Harbi'ne kadar hep büyük kısmı esaret içinde geçen bir ümmet söz konusu. Bu ümmetin ızdırabını Medine'de yaşayan insan hac ve umre dolayısıyla oraya gelen çeşitli bölgelerden ümmetin insanlarını görerek derinden hissediyor.
Evet.
Bunların alimleri, siyasileri, mütefekkirleri, şairlerini de görüyor Ali Ulvi abi. Onlarla da dertleşiyor.
Evet.
Derdi artarak e, terennüm ettiği şiirlerde ifadesini buluyor. Ama bunu hep Türkçe yazdığı için Türkiye'deki insanımıza hitap ediyor. Hiç şüphe yok ki Ali Ulvi Bey'i e, İslam dünyasında tanıyanlar var. Ama onun fikirlerinden feyz almıyorlar. Tercüme edilirse feyz alınacak. Onun fikirlerinden ve şiirlerinden terennüm eden, şey, feyz alanlar yalnız e, Türklerdir. Onun için hep Türkçe terennüm etmiştir, Türkçe yazmıştır. Onun için ya ben bilmiyorum hiç.
Arapça hiç yazmamış mı hocam?
E, tercümeleri vardır ama yani onlar bir kitap olarak yaptığını zannetmiyorum.
Hmm.
E, e, çünkü e, bu Türk davası diye söyleysek şimdi siz alını veriyorsunuz Türkiye'deki insanlar, yani bu Türktür, ümmettir, Araplık, Kürtlük şimdi çok konuşulan konular. Bunların içine ben sokmak istemiyorum. Çok dikkat ederek söylüyorum.
Evet.
Ama Türkçe terennüm etmiştir, Türkçe söylemiştir, Türk gençliğine hitap etmiştir. Ve bu da gayet tabiidir çünkü kendisini anlayanlar Türkçedir. Onun silahı dilidir, şiiridir ve sohbetidir. Bunların hepsini Türkçe yapmıştır, Türk gençlerine yapmıştır, Türkiye'de yapmıştır.
Evet.
Onun için Ali Ulvi Bey'in bu dava meselesini şiirleriyle birlikte ayrıca tahlil etmek lazım. Çünkü ellilerde başlayan şairlik vefatına kadar devam etmiştir. Ali Ulvi Bey'in şairliği canlı bir şairlik. Ve e, unutmayalım ki Akif gibi de bir rehberi olmuştur.
Evet. Akif Sani deniyor değil mi hocam?
Evet diyorlar, bu edebiyat bakımından söyleniyor ama dava bakımından ben bunu Akif yolundan giden bir insan olarak e, ifade etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Bu manada Ali Ulvi Bey'in şairliği, edipliği, sohbet insanı olmasını şahsiyetinin üç temel unsuru olarak vurgulamamız lazım.
Evet.
Şairliği üzerinde bir ayrı incelemeler yapmak lazım. İkincisi sohbet insanı Ali Ulvi Bey.
Mütefekkir bir insan.
İşte tefekkür ettiği düşüncelerini sohbetinde dile getiren insan. Son emekliliğinden sonra Türkiye'de bazı röportajlar ve makaleler yazmak suretiyle, bir kısmı da bu sohbetlerin yazıya geçmesi suretiyle çok kabiliyetli ve yüksek seviyede Türkçemizi çok iyi kullanan bir nasir olduğunu, nesir yazarı olduğunda, metin yazarı olduğunda göstermiş bir şahsiyettir Ali Ulvi abi.
Hocam isterseniz eserleri ben şöyle aktarayım. Uygun görürseniz.
Şimdi atlamayalım şeye, sırayla gidelim artık.
Öyle mi?
E, vallahi
Şu anda sürem, süremizin Evet, süremizin sonuna yaklaşıyoruz.
Şimdi yıl, yıl bin dokuz yüz kırk beş.
Toparlayalım bir taraftan hocam.
Babası, babası vefat ediyor.
Evet.
Medine'ye dönmek mecburiyetinde. Çünkü ailenin başında e, bir yöneticiye, efendim onların gelirini temin edecek bir insana ihtiyaçları var. Tahsilini son anda bırakıyor ve Medine'ye dönüyor. İki yıl kadar işte bir süre ticaretle iştigal ediyor.
Evet.
Mendil imal etmek suretiyle evinin gelirini sağlıyor.
Evet.
bin dokuz yüz kırk yedi yılında yine Konya'dan kendileri gibi hicret eden Sandıkçı ailesinin kızıyla, İbrahim Efendi'nin kızıyla evleniyor. Ali Bey'in bu evlilikten bir kızı ve iki oğlu oluyor. Ali Bey bundan sonra Suudi Arabistan'ın Maarif Teşkilatı'na intisap ediyor ve orada bir süre öğretmenlik yapıyor. Ondan sonra ben atlayarak gidiyorum fazla şeye girmeden. Vakit kalırsa hocam e, teferruatını anlatırlar. Ondan sonra da uzun süre emekli oluncaya kadar kütüphane müdürlüğünde bulunuyor ve oraya giden bütün İslam aleminden onu seven, sayan, efendim tanıyan, tanıyan tanımayan insanların efendim hizmetinde oluyor. Onlarla birlikte oluyor. Efendim Türkiye'den haberler alıyor. Düşüncelerini Türkiye'ye gönderiyor. Şimdi eserlerine gelecek olursak onun üç tane eseri var.
Evet.
Birisi Nurdan Sesler, İstanbul bin dokuz yüz elli sekiz yılında basılmış. Gümüştül yine İstanbul bin dokuz yüz altmış birde basılmış. Bunlar birinci baskıları. Gümüştül ve Alevler İstanbul'da bin dokuz yüz yetmişte, bu üçü şiir kitabı. Bir tanesi de Gecelerin Gündüzü bin dokuz yüz doksan yılında basılmış.
Evet.
Son dönemlerde Ali Ulvi Bey'in gazetelerde çıkan makalelerinden oluşuyor.
Mülakat ve mülakatları.
Dört tane eseri var demek ki Türkçe olarak. Birisi, e, üçü şiir kitabı, birisi nesirlerinden oluşuyor, makalelerinden nesir kitabı.
Evet.
Bundan sonra dört tane de Arapçadan tercümesi var.
Evet.
Tabii bu hatıralar da ona ait.
Tercüme.
Kendi sözleridir çünkü.
Evet. Şimdi bir de
E, üç cildi çıkan, dördüncüsü de çıkacak olan
bir de şu var. Ali Bey'in hocamın dediği.
Bir gösterebilirseniz hocam kameraya doğru da.
Tabii.
Şöyle düzgün çevirirseniz. Evet. Düzgün tutabilir misiniz hocam biraz daha? Tamam. Arkadaş şu anda ayarlıyor.
Ali Ulvi Bey kendi ha, e, hatıratını teybe okuyarak,
Evet. Bu arada evet hocam şu anda görüntüyü aldı arkadaşlar.
Evet.
teybe okuyarak metin haline getirilen şeklidir bu.
Getiriyor. Şimdi bunu yıllarca okuyor ve e, Ertuğrul Düzdağ Türkçe'ye e, kaleme alıyor ve maalesef bunu şey söylüyor.
Neşri hazırlıyor. Kaleme almıyor efendim. Bakın bu yanlış. E, Ali efendim Ali Ulvi Bey şimdi kaleme alıyor deyince bu cümleler Ali Ulvi Bey'in olmaz.
Ali Bey söylüyor. Yani çözüyor şeyden, teypten.
E, kaleme almıyor.
Onun sözlerini çözüyor.
Teypten çözüyor. Çözüyor efendim. Teybi çözüyor.
Yani teybi çözüyor, evet.
Evet.
Teybi çözüyor ve ve
Bu ince noktayı da böylece e, ayırmış olduk.
Bu önemli ama yani.
Evet.
evet.
Altını çizmiş olduk.
Şimdi bu hatırat sadece Konya ilmine, irfanına, kültürüne ışık tutmuyor. Türkiye'nin tarihine ve o zaman o dönem bir dönemdeki siyasi hayatına da ışık tutuyor. Yani her Konyalı'nın mutlaka bu eseri okuması lazım. Efendim ilim, irfan konusunda merakı olan insanların da bunu mutlaka okuması lazım geldiğini düşünüyorum.
Evet.
Ve eser maalesef çok bekledi Ali Ulvi Bey bu eserin basılmasını. Fakat e, sağlığında basılmadı.
Göre, göremeden vefat etti.
Geç, dün de Mustafa Bey'in ifade ettiği gibi üç cildi çıktı. Dördüncü ve beşinci ciltler de çıkmak üzereymiş hazırlıkları yapılıyor.
İsterseniz vefatına geçelim hocam. Süremiz oldukça daraldı. Vefatıyla ilgili de kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Efendim e, Ali Ulvi Bey üç e, Şubat bin dokuz yüz
Şubat.
iki bin iki.
iki bin iki yılında vefat ediyor.
Evet.
Ondan önce bir rahatsızlık geçiriyor. Daha sonra rahatsızlığı bir uzun şeye kavuştuktan sonra, sağlığına kavuştuktan bir süre sonra tekrar rahatsızlanıyor ve Medine'de vefat ediyor.
Evet.
Cennetül Baki kabristanında da metfundur. Hocamın ilave edecekleri bu konuda
Evet.
Efendim e, konuşmanın sonuna yaklaştık.
varsa.
Ali Ulvi abi hiç şüphe yok ki e, Söylediğimiz şiir, sohbet ve nesir e, yönüyle ilgili olarak ele aldığımız konularda incelenme üzerinde çalışılması gereken bir şahsiyet olması yanında Ali Ulvi Ağabey'in çok önemli bir yönü de senelerce Medine-i Münevvere'de ensar ahlakıyla ahlaklanarak e, Türkiye'den giden hacılara çeşitli seviyelerde ve muhtelif konularda hizmet sunmuştur.
Evet, çok önemli.
Bu yönü e, Kur'an-ı Kerim'in iman edip ameli salih işleyenler ayeti kerimesinin onda adeta canlı bir tecellisidir ki zannedersem Ali Ulvi Ağabey'in iman davası kadar belki ondan çok daha fazla Cenab-ı Kadir Lemyezel Hazretleri onun sevap hanesini meleklerine doldurtmuştur.
İnşallah.
Kendisini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz.
İnşallah.
Hatırası henüz bizde çok canlı.
Evet.
Medine-i Münevvere'de olduğu için vefatı, cenazesine de e, iştirak edemediğimiz için zaman zaman ölmüş gibi de gelmiyor bize.
Evet.
Bizimle beraber yaşıyor. Allah hepimize ahiret ayrılığı vermesin.
Amin.
Cennetle, cemalullah'la, livai hamd sancağı altında Resulullah Efendimizle birlikte cem eylesin. Çünkü şiirlerinde Ali Ulvi Ağabey'in en öne çıkan konulardan birisi tevhid inancı, Allah sevgisi, peygamber aşkı e, ve İslam davasıdır.
Evet. Evet.
Onun için huzuru Resulullah'ta kütüphanede hizmet ederken peygamber sevgisiyle demlenmiştir Ali Ulvi Bey. Onun şiirlerinde de bunu görmemiz, ahlak-ı Muhammedi üzere ahlaklanmasından da bunu görmemiz, ameli salih yapmasından da bunu görmemiz mümkündür.
Evet. Teberrüken ben bir şiirini okuyacağım. Ondan sonra inşallah programımıza son vermiş olacağız. Derdimendim ya Resulallah, deva ol derdime. Destgir ol ya Habiballah, bu asi mücrime. Sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime? Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, Cemali Mustafa hayranıyım. Bu vaslındır muattar eyleyen sümbülleri. Nur cemalinden eserdir bağı aşkın gülleri. Gül cemalindir Habibim mesteden bülbülleri. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, Cemali Mustafa hayranıyım. Canını canane kurban eyliyor pervaneler. Bezmi vaslın neşesinden gaş yolur mestaneler. Aşıkın gözyaşlarından doldu hep peymaneler. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü lanaleniyim. Mücrimim gerçi, Cemali Mustafa hayranıyım.
Ermek istersen o şahın himmeti imdadına, canu dilden aşık ol isen ismi zevat zat evradına. Ses verir ulvi melekler ateşin feryadına. Ben Resul-i Kibriya'nın bülbülü nalanıyım. Mücrimim gerçi, cemali Mustafa hayranıyım. Kıymetli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programının daha sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu Ali Ulvi Kurucu Bey'i bu şekilde anmaya çalıştık. Vefatının onuncu yılında bir başka İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.